Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? P E S iki bin yirmi dörtte online maç oynayacağız arkadaşlar. Evet, eFootball Ligi'nde maç oynayacağız. Şuradan hemen eFootball Ligi'ne girelim. Hemen direkt yedinci klasmanda maçımıza başlayalım arkadaşlar. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda da oyunda nasılsınız, kadronuz nasıl, e, videonun nasıl olduğunu belirtebilirsiniz. Ee, onun dışında isterseniz böyle ben bir canlı yayın açarım. Bir, e, oda kurarız. Beraber birebir V S de atarız. Ortaklaşa maç odası da yaparız. Yorumlarda belirtin bunları. İlerleyen zamanlarda gelecek. Tabi bu da sizin like sayınıza bağlı olacak arkadaşlar. Şu an bir rakip geldi. üç bin yetmiş bir kaka geldi. Bakalım şimdi kadrosu o sağlam. Messi paketini almış. Eee Evet, maça başlayalım isterseniz arkadaşlar. Şimdi rakibimiz hazır vermiş. Ben bir oyuncuların durumuna bakıyorum. Musiala, Casemiro yukarıya bakıyor. O zaman Casemiro burada oynasın. Aynı zamanda Scholes, e, yukarıya bakıyor. Scholes'u buraya koyup Bellingham'ı buraya koyduk. Aynı zamanda da Bernardo Silva'yı da buraya koyuyorum. Takım genel itibariyle çok güzel. Şurada De Ligt yerine, Memphis De Ligt yerine Bastoni oynasın. Bu şekilde girebiliriz maça. <clears throat> Şimdi rakip takım gördüğünüz gibi gayet Messi'si olan, Messi paketi olan, ikonları olan sağlam bir kadrosu var. Tabii yenmemiz o kadar kolay olmayacak. Hatta hiç kolay olmayacak. Ee, maç başladı bakalım. İngiltere ile oynuyoruz. Sanırım Emir diyor. Instagram Emir on altı diyor. Demek ki bu bir Türk. Bu bir Türk. Şimdi adamın kadrosu sağlam. Başladı bakalım. Farklı bir teknikle uyguladı ama biz sağlamız. Bernardo geçit vermedi. Hakimi bıraktı şimdi Donadoni'nin önüne. Güzel geldik. Şimdi Donadoni'yi bekledi. Güzel çekti Donadoni. Orta güzel. Scholes vuramadı. Vuramadı. Çok güzel ataktı ama. Gayet güzel bir ataktı. Gayet güzel bir ataktı. Son Heung-min. Birazcık hızlı geldiler. Tempolu geldiler. Kesebildi mi Upamecano? Gerçekten Bayern'den aldığımız, Bayern'in özel kartlarından olan. Ama bizde şu an Fransa kartı var ama çok güzel bir oyuncu. Gerçekten ben çok beğeniyorum. Defansta güven veriyor. Şimdi Neuer vurdu. Neuer de gerçekten şeyden almıştım. Bu yıldız öğleli, öğle, öğleli, öğe, öğesiyle. Konuşamadım. Öğesiyle. Ee, Scholes şimdi tamam devam edelim. Aman büyük bir hata yaptık. Aman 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 aman. Vallahi bunlar yenmesin ha. Bu ataklardan gol yenmesi, yemesini hiç sevmiyorum. Upamecano, Raul. Raul de çok iyi bir oyuncudur gerçekten. Kendisi Real Madrid efsanesi olabilir. Ki öyle zaten yüz kaç? yüz bir mi? yüz iki mi? Öyle, öyle bir şey vardı. Overall'ı vardı.
Çok sağlam oyuncu o da. Şimdi Bastoni yolladı ileriye doğru. Raul çok güzel indirdi. Neymar öyle güzel sıyrılıyorsun ki Neymar. Bıraktı Theo Hernandez. Çevirdi içeri. Aa, dokunamadı Bernardo. Dokunsaydı bitmişti iş. Atmıştık golü. Olsun aradan. Şimdi güzel pas geçmedi. Defansı da sağlam. Van Dijk var. Virgil van Dijk var adamda. Sağlam defansı var. Dakika yirmi üç. Bakalım ne olacak şimdi. Donadoni'yi direkt koşturdum ben. İçeride dolu. Hadi koçum güzel bir orta. Kaleci çıktı. Boş kaleye Neymar. Attık golü. Attık golü. Attık golü Neymar Junior. Çok güzeldi. Kaleciyi açtı. Açmamalıydı kaleciyi. Çok rahat bir profesyonelce bir kafa golü geldi. Kaleci üzgün. Bakalım izletecek mi bize? İzletmedi. Ama gayet güzel bir goldü. Şimdi basalım basalım basalım. Donadoni top kazandı. Donadoni ah sıyrılsa belki de birçok şey yapacak. Scholes yürüdü rakibinin üstüne, olmadı Kunde. Upame. Şimdi Scholes olmadı. Aman tehlikeli, sert vurdu. Yiyebilirdik. Neuer çok açılıyor. Bu atakta gerçekten yiyebilirdik. Şimdi direkt yakın oynuyorum. Zaten bu bizim taktiklerimizdendir. Sonra da Bastoni de upuzun oynar. Evet, sonra Raul indirdi. Güzel oyun gidiyoruz şu an. Şimdi Raul'e geçse çok güzel atak. Raul, Raul, Raul. Çevirdi içeri, olmadı. Olmadı. Şut çekse açısı kapalıydı. Çok zor pozisyondu. Kimseyi bulamadı pas verecek. Şimdi tehlikeli geldik yine. Donadoni'nin ortası güzel gözüküyor şu an çizim. Scholes uzaktan olmadı. Hakimi tekrar indirdi. Çok çekişmeli geçiyor. Çok. Çok tempolu maç. Gerçekten bu maç çok tempolu oluyor. De Bruyne. Bastım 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 bastım. Aman. Tehlikeli geldi. Faul yok. Donadoni şimdi tekrar oynadı. Theo Hernandez. Theo Hernandez yine kaptırdı. Aldı kaptırdı. Karışık bir şey oldu orada. Neuer, aman Neuer. Bizi yakacaksın Neuer böyle. Tabi bildiğiniz gibi Neuer'in açılma özelliği var. Kaleden açılıyor. Alman kaleci olduğu için tabii ki. Oliver Kahn da öyle mesela. Bu bazen de tehlike yaratabiliyor tabii ki. Oyuncu çağırdı. Gitmiyorum yanına. Gitmiyorum. Açık kapatıyorum. Açık kapatıyorum. Neuer aman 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 Neuer. Tutsana be koçum be. Niye dokunuyorsun öyle? Kötü oldu bu bizim için. Olsun. Raul'e, Raul bıraktı Bernardo'ya. Bernardo sıyrılır mısın be? Güzel gidiyorduk aslında, olmadı. Kevin De Bruyne kaldırarak indirdi. Son Heung-min. Son Heung-min olduğu zaman çok sert geliyorlar.
Son Heung-min. İndirdi şimdi. Kazanık topu Hakimi. Olmadı, olmadı. Şu ara paslarını güzel yapalım lütfen. Aman, aman, aman. Böyle bir gol yemedik hayatımızda. Neuer şaşırdı ne yaptığına. Gerçekten Neuer bitirdi bizi sanırım. Yediğimiz gole bakın. Gerçekten ben bile izletiyorum şu an. De Bruyne o kadar güzel çaktı ki yani. Ben anlamıyorum ya. E futbolcular geliyor bizim de şansımıza sanki. Hadi bakalım ne yapabileceğiz. Raul kaçtı Raul. Kaçtı Raul. Bitir Raul. Raul bitirdi. Direkt kick-off boost'u verdi. Karşılığını verdi Raul. Karşılığını verdi. İzleteceksin bu golü ama izletmedi, yine çirkefleşti. İlk yarı bitmeden gol geldi. Mutluyuz. iki iki. Çok güzel kaçtı Raul. Şimdi ikinci devrede iyi değişiklikler yapmam gerekiyor. Yerinde değişiklikler yapmam gerekiyor. Aslında Raul devam edebilir. Çok güzel oynuyor. Bellingham süper yedek özelliği var. Onu alacağım. Hatta şu köşede oynatacağım onu. İlkay Gündoğan tabii ki orta sahayı düzenlemesi için alacağım. Aynı zamanda Lewandowski orada O S'de oynayabiliyor. Onu da alacağım. Neymar Junior yerine kimi alabilirim? Buradan baktığımızda De Bruyne alınabilir. Ama De Bruyne de orada oynayamaz. Ee, Musiala'yı alalım. Evet, sağ açıkta da sağ açığa koyamıyoruz sanırım artık bir şey. Evet, koyabiliyormuşuz. Oraya da kimi koyalım? Ee, oynar mı acaba? Bir deneyelim. Şuraya koyduk. Şuradan olmuyor. Ee, o zaman Lautaro Martinez'i alacağım. Onu alıp burada gizli forvet oynayacağım. Evet, şu an çok iyi. Bakalım işe yarayacak mı bu diziliş? Tabii ki ben her zaman atak oynatıyorum. Her zaman atak oynattığım için atağa göre dizilişler yapıyorum. Raul, şu göster bize şu mükemmel kaçışlarını be. Ah be, bu sefer güzel hızlı bir kaçış olmadı. Aman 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 aman. Aman. Aman, kaleciye vereyim dedim. Önünde kalmadı bizimkinin. Şimdi Lewandowski O S oynuyor bugün. O S. Ama yine de fena oynamıyor şu an. Şu ana göre çok da fena değil ama top kaybı. Aman Neuer, çok açılıyorsun Neuer. Neuer bize sıkıntı çıkartacak gibi bu maç. Tamam. Bellingham, orada faulümüz var. Olsun, Bellingham gitti. Bellingham gitti. Şimdi aman aman söyleyemedim Bellingham bile ama çok heyecanlandık. Atamadık golü. Aslında gol olurdu. İçeride vardı Raul. Olsun, bir daha yükleniyoruz. Bellingham. Burada kaptırmamamız gerekiyordu. Güzel bir atak olmuştu. Olmadı. Bastoni, Hakimi şimdi De Bruyne. Son Heung-min'le geldikleri zaman çok sıkıntılı oluyor bizim için de. Çünkü hızlı, hızlı süratli bir isim.
Ee, şöyle döndüm. Şimdi Bellingham. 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 Girdi içeri Raul. Kesti içeriye. Raul bitirdi. Raul bitirdi. Kendi kalesine mi attı yoksa? Tam göremedim içeriye doğru keserken. Kendi kalesine atmış ama Raul'ün orada olmasaydı girmeye de bilirdi o gol. O şut. O orta karışma bir şey işte. Yine Bellingham'la geliyoruz. Bir tane uzaktan deneyelim şöyle. Aman. Güzel vurdu aslında ama çok tempolu. Çok tempolu. Gerçek bir geri dönüş izledik. Bellingham. O Lewandowski'ymiş o. Göremedim tam. Şimdi Lewandowski. O S oynuyor bugün ama mükemmel oynuyor yine. Musi. Musiala. Musiala direkten döndü. Puskaslık gol yine kaçtı. Gerçekten mükemmel olacaktı ama doksan ağlarında patladı. Direğinde daha doğrusu. Aman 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 aman. Neuer affetti. Neuer hatalarımı telafi edeceğim abi dedi. Şimdi Raul'ü gördüm. Koş Raul dedim. Koş Raul dedim. Musi sokuluyor içeri. Musi mükemmel dribling. Gerçekten mükemmel driblingti. Gol olmadı ama bu dribling gayet güzel bir driblingti. Şimdi orta kafa gol şansı deneyeceğiz. Theo Hernandez. Olmadı, olmadı, olmadı. İlkay Gündoğan gerçekten mükemmel yükleniyoruz bu dakikalarda. Lewandowski çevirdi içeri ama çok lezalet bir ortaydı kendisi. Hiç güzel açamadı. E sonuçta bir e, santrofor ama biz O S oynatıyoruz. Yine oynuyor ama. Şimdi Bellingham. Baktı kaleye Bellingham. Gerçekten dağıttık İngiltere'yi. Dağıttık İngiltere'yi. Mükemmeldik, mükemmeldik. Gol bir şiir gibiydi adeta. Çekti önüne. Bastı şuta. Yükselen şutta bitirdi Bellingham. Dakika seksen üç, artık fişi çektik sanki. Bellingham bu maç gerçekten süper yedekliğini konuşturuyor. Süper yedek özelliği vardı Bellingham'ın yeteneklerde. Gerçekten konuşturuyor süper yedekliğini. Şimdi Lautaro Martinez. E, gizli forvette çok etkili etkisini göremedim Lautaro Martinez'in. O da bir şey olsun bize, ders olsun. Oraya yeni bir oyuncu bulmamız lazım. Bellingham, Musiala çıkamadı oranın içinden. Artık doksan artı iki. Hakem bitirebilirsin dedik. Ama son bir hatamız var dedik. Hakem bitirdi maçı. Gerçekten mükemmel bir maçtı. Ee, Bellingham'ın o golü. Bir sürü güzel golümüz var. Bir sürü geri dönüşlerimiz var. Ee, böyle diyelim. Yükseldik klasmanda da. Şöyle ödüllerimizi alalım. Klasmanda da yükseldik. Çok güzel goller vardı. Ee, bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Like atın. En önemlisi de bu kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.